Ay. Ay. Ay ne çileli başım varmış ya Rabbim, ne çileli başım varmış. Oh. Hadi öteki tanımadan yılan gibi girdi ailemize. Ama bundan sonrasına izin vermem. Bir daha o aileden kız almam. Duydun mu Fazıl Bey? He? Aha bak buraya yazıyorum. Tövbeler olsun.
Vallahi çok haklısın anneciğim. <laughs> E herkes bir Cemal değil ki. Doğru kadını bulup sizin şanınıza uygun bir gelin getirsin.
Ya zaten kız da meraklı değilmiş İsmet'le evlenmeye. Baksana kabul etmedi.
Ya evet baba ya. Ben en çok ona gıcık oldum biliyor musun? Ya senin başına talih kuşu konmuş. Kıymetini bilsene.
Değil mi ya? Tamam kumarbaz olabilir, e, karı dövüyor olabilir. Ama yani o kadarcık kusur e, kadı kızında da olur, öyle değil mi?
Bak o ite söyleyin. Gururlandıysa defolup gitsin konaktan. Hırsım daha geçmedi.
Kız sen İsmet'i nasıl reddedersin ha? Allah cezanı versin senin. Tüh!
Ya anne bir dinleyin, anlatacaklarım var.
Ne anlatacaksın kız? Ne anlatacaksın? Meğer çocuk sağ ölüp bitiyormuş. Bak ayağımıza kadar fırsat gelmiş kızım. Sen nasıl hayır dersin?
Anne niye zorluyorsun kızı? Sevmiyor işte.
Evlenmek için sevmek mi lazım kızıma? Önce evlensin sonra sever elbet.
Hiç. Bunun da kafası hiç basmıyor.
He vallahi ya. Bana bak, şimdi gideceksin. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben teklifini kabul ediyorum diyeceksin. Yürü. Alırım Altı veririm vallahi.
Anne! Ya rahat bırak kızı artık. Yürü Pembe ablacığım sen de çık dışarı.
Ya anne bir kızına güvensene. Benim de bildiğim bir şey var herhalde değil mi?
Ne koyacağım kız sana? Sen ne biliyor olabilirsin acaba?
Oğlum kız reddetti ya lan seni. Anam da geldi bir kova suyu bunun başına boca etti vallahi. Oğlum bak ne güzel oldu lan. Evlenmene hacet kalmadı. Süper bir şey oldu bu ya.
Abi ne biçim konuşuyorsun ya? Kalbi kırılmıştır çocuğun.
Yok lan ne kırılacak ya. <laughs> Şov yapıyor lan bu, şov.
Şov mu? Abicim sen bu kızı seviyorsun değil mi?
Yok. Ya mesele o değil de abi. Bu kız beni nasıl reddeder ya? İsmet'im ben, İsmet, İsmet. Koreçkilerin veliahtı. Küçük prens. Rezil etti lan beni. Ama yok, yok. Sözünü tutacak bana. Bu kez tutacak.
Nereye gidiyorsun İsmet?
İsmet.
İsmet.
Gel diyorum.
Ya gelmem, döveceğim.
Dövmeyeceğim annem, dövmeyeceğim. Geberteceğim.
Ya anne yapma ya.
Allah seni kahretmesin.
Dur, dur bakalım, dur, dur, dur. Dur. Ben sözümü tuttum. Şimdi sıra sende, hadi.
Sen daha ne duruyorsun burada? Faydasız.
Baba bak bir dakika bir, bir şey anlatacağız, bir dinleyin.
Ne dinleyeceğim lan seni? Yürü git. Gözüm görmesin bir daha.
Ne duruyorsunuz? He? Ali, Cemal, atsanıza dışarı kardeşinizi.
Ya, ya anacığım bir bağırma ya, buradayız işte. Allah Allah. Belki beklenmedik bazı gelişmeler olacak. Az bekle.
Hadi sana kızım ya, hadi anlatsana hadi.
Tamam be. Refika Hanım, benim size söyleyecek bir şeyim var. Bu Gülizar'ı İsmet dövmedi.
Kim dövdü o zaman?
Kendi kendine taşla vurdu manyak. Gözlerimle gördüm.
Ne?
Ah.
Ali, bir de seninle evlendireceklerdi bu kızı. Vallahi Allah korumuş seni.
Hani sen benimle konuşmuyordun?
Unutmuşum, doğru.
Ya, gördünüz mü? Yapmadım diyorum size. Cemal abi.
Abim söyle, kurban oldu.
Söyle annemle babam benden özür dilesinler.
Vallahi bebeği duydunuz.
Pembe, doğru mu söylüyorsun?
Vallahi doğru enişte. Suratına suratına vurdu taşı. Gördüm yani.
O zaman dün niye söylemedin?
Şey... Benim olaydan haberim yoktu. Sonra annemden duydum. Gece gece de dedim rahatsız etmeyeyim. Sabah da malum bir teklif durumu olunca bir erteleme oldu.
Nerede bu yılan? He? Nerede bu yılan? Dur kız, çekil şuradan. Nerede bu yılan? Eh ben seni öldürmez miyim?
Tamam anne, tamam. Çıkıyorum zaten şimdi buradan, geliyorum birazdan. Hadi.
Tüh, Allah kahretsin seni. Sen ne ahlaksız, ne yalancı bir kızmışsın he? Misler gibi oğluma bir de iftiralar atmaya kalkıyorsun sen ha? Defol, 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 gözüm görmesin seni.
Refika teyze.
Sus kız sus. Sus bana teyze deme, vallahi gırtlağını sıkıveririm şimdi seni burada. He? Yılan! Sen ne biçim bir kadınsın ayol? Defol buradan, defol, defol git. Bir daha da sakın gelme, haydi.
Aa, anne, ya sen ne bağırınıp duruyorsun? Kalbine inecek ya.
Ay neye inerse insin. Ayol bu maviden de beter çıktı. Tövbe estağfurullah. İftiracı şey. Yılan! Oh! Ay öleceğim vallahi artık. İsmet'imi de boşu boşuna eziyet çektirdik.
Ay vallahi anne sorma ya. Gerçekten ben de şaştım kaldım yani. Hiç beklemiyordum ki ben bu kızdan böyle bir hareket yani. Annem iyi misin? İlacını falan getirttireyim mi? Birgül! Kız Birgül!